Parçalarım eksik. Şuraya birkaç lav kayası koyacağım. Büyük lav kayası sipariş verdim bir de. Bitkiler buraya gelecek. Daha bitkiler var. İkinci ışığımızı da yakalım bir. Şimdi burada kurbağalarımız için bir de yarın sürüye 4 adet kurbağa daha gelecek. Yemlerimiz de tamamlanacak. Şu an için bitkilerimiz eksik. Buraya tam bir saksı bitkisi, büyük lav kayası. Şuraya bir lav kayası, buraya güzel bir dekor ve buraya da güzel bir şelale filtre, özel filtre, hatta özel bir filtre. Nedeni ise filtremizin diğerlerinden sürüngen filtresi, onlara özel bir filtre, suyu pek dalgalandırmayan, hatta onların hoşuna gidecek. Arka tarafı da kapattım çünkü onları biraz sakinleşsinler, ortamına alışsınlar. Bir habitat kuracağız, yani yapay bir habitat. Şimdilik kayalarımız bunlar. Buraya 5-6 kilo kaya. Aslında şöyle bitki kumu var ama bir de toprak mı bitki kumu mu koysam, toprak koyarsam ya toprak biraz suyu kirletir mi? Biraz bitki kumumuz var. Birazcık o bitki kumunu koyacağız. Olmadı. Burada da bir bitki kumumuz var. Bu da bitki kumunu da şu bölgeye eklersem lav kayası ile birlikte şuraya da lav kayaları. Buraya onlara saklanması için güzel bir kaya daha, özel bir dekor kaya alacağım. Ve buraya da buraya özel silikonlattım çatladığı için güzel bir cam ekledim bir daha. İki katlı cam yarımda. Bu kısma da güzel bir, dediğim gibi kaya görünümlü, yani kaya bir şelale filtre. Hem de suyu dalgalandırmayan, kurbağalar hiçbir şey anlamadığı gibi sevinecekler. Onlar için güzel bir ortam yaptık. Şimdi suyu az seviyede tutuyoruz onlar için. Çok yüksek seviye, aslında biraz daha su seviyesi koyabilirim. Şu an için erken. Sürümüz geldiğinde çok güzel olacak burası. Sürü geldiğinde bırak bırak bırak, sürü psikolojisi şu an yok. Şu an birbirlerinden uzak duruyorlar. Sakin bir sürü psikolojisi olduğu zaman çok güzel olacak akvaryum. Tamam. Tamı tamına habitatımız tamamlanacak. Birkaç gün içerisinde kargomuz da geldiğinde videolarımız asıl o zaman sürü videolarımız çekilecek. Etçil beslenecekler iyice güzel güzel. Rahat bir ortam olacak onlar için. Bugün bitkilerimizden bir tanesi daha geliyor. Elektrik kesintisi için onlara özel bir power bank sistem, yani bu ara yine elektrik kesintisi olacak. Bunları etkilemez ama diğer şunlar da oraya dayanır ama şurada biraz sorun çıkabilir. Bu Tekirdağ'ın elektrik kesintileri biraz birden başladı mı bir gün bile gelmeyebiliyor. O da ayrı bir dert. İşte şimdilik Elektrik kesintilerine ekstra bir power bank artı USB ile çalışan hava motoru var. Yani şarjlı bir hava motoruyla idare edeceğiz. Şarj benzeri bir sistemle idare edeceğiz. O da Türkiye'de satılmayan, ucuza satılan AliExpress'ten alacağım bir ürünle canlılarımı koruyacağım. Bugün küçük bir mos bitkimiz var burada. Mos bitkimiz burada ve dediğim gibi kurbağa sayımız da arttığımızda vırak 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 sesler çıkacak. Güzel olacak, eğlenceli olacak ama işte dediğim gibi şu an için bekliyoruz. Habitatımızı kurduk. Aslında bunlar henüz dediğim gibi şu kaya bölümünü şurada hallettiğimde bayağı bir kaya gelecek buraya. Kayalar geldiğinde su seviyesi de biraz daha yükseltebilir. Suda zaten birkaç şey daha saklanacakları alan daha olsun. Su seviyesini arttıracağım. Bakalım bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Tamamlandığında akvaryumumuz video çekeceğim diğer kurbağalarımızla birlikte. Şu an harikalar. Ama sürü olduğunda böyle yerinde duramadan gezecekler. Devamlı hareket halinde olacaklar. Şu an için yani tek başına duruyorlar. Kımıldamadan böyle sakin sakin duruyorlar. Yapacağımız bir şey şimdilik yok. Dediğim gibi bir sonraki içerikte arkadaşlar görüşmek üzere.